NİSA SURESİ 29. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle beyan eder. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Burada da müminlere bir hitap var. Yani bize. Yani biz Müslümanlara bir hitap var. La te'kulu emvalekum beynekum bil batıl. Ey Müslümanlar, birbirinizin mallarını haksız yere batıl yollarla yemeyin. Yani haksızlık yapıp da böyle birbirinizin malına efendim çökmeyin, gasp etmeyin. Yok mirasta alavere dalavere yapıyor. Orada kardeşlerine haksızlık yapıyor, ailesine haksızlık yapıyor. Efendim hırsızlık yapıyor. Efendim haram yoldan kazanıyor. Ticaret yaparken birbirini efendim karşı tarafı kandırıyor, aldatıyor. Bu ve buna benzer konularda birbirinizin mallarını batıl yollarla yemeyin. İlla en tekune ticareten an teradın minküm. Ancak siz böyle bir ticaret yaptığınız zaman karşılıklı anlaşmaya dayalı işte alıyorsunuz, satıyorsunuz. Efendim bu her iki tarafta bu alışverişten razı oldu. Tamam, bu ticaret helaldir. Ancak bunun dışında batıl yollarla, haram yollarla birbirinizin malını gasp ederseniz, yerseniz bu çok büyük bir günahtır ve bunun en büyüğü de kul hakkına girmektir. Ahirette de zaten Rabbimizin bütün günahları bağışlama ihtimali çok yüksek. Ancak kul hakkını bağışlamıyor Rabbimiz. Bu da kulun ahirette iflası demek. Ya hocam benim dünyadayken arsalarım vardı, bağlarım, bahçelerim vardı, yatlarım, katlarım vardı, bankalarda hesaplarım vardı, şöyle hatırlı adamlarım vardı. Geç onları, geç. Onlar dünyada kaldı. Ahirette bu maldı, mülktü, zenginlikti, adamı vardı, dayısı vardı. Bunlar geçmez. Ahirette iman konuşur. Ahirette KUR'AN konuşur. Ahirette namaz konuşur. Ahirette ibadet konuşur. Ahirette Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bağlılık konuşur. Ahirette haramlardan kaçınma konuşur. Ahirette ibadetlere sımsıkı sarılma konuşur. Dolayısıyla varsa bir iyiliğimiz onun faydasını görürüz. Ama kul hakkına girdikten sonra iş bitmiştir. O hakkına girdiğimize efendim sevaplarımızı vereceğiz. Sevaplarımız bitti, hala hakkını arayacak kişiler kaldı ise o hakkına girdiğimiz kişilerin günahlarını alacağız. Dağlar gibi sevabımız vardı. Bir de baktık ki hak sahipleri geldi. Kimisine sövmüşüz, kimisine iftira atmışız, kimisinin malını şöyle böyle gasp etmişiz. Efendim ticarette haksızlık yapmışız. Efendim haklarına girdik. Dağlar gibi sevabımız vardı bizim. Bu sefer hak sahipleri birer ikişer almaya başladı. O kıldığımız namazlarda, okuduğumuz Kur'anlarda, tesbihatlarda, zikirlerde, hayır hasenatlar, bol bol sevabımız vardı. Yani bir Ağrı Dağı kadar bir sevap düşünün. Yani anlaşılsın diye böyle göz önünde canlansın diye ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi onlar yavaş yavaş eriyor, eriyor, eriyor. Sevaplar bitiyor. Şöyle dümdüz oluyor.
Dümdüz. Ne oluyor? Ama hak sahipleri var. Ya Rabbi bana da vurmuştu. Ya Rabbi bana da sövmüştü. Ya Rabbi bana da ben ticaret için alışverişe geldim. Bana da efendim haksızlık yaptı, eksik tarttı, çürüğünü koydu, aldattı. Birinci sınıf malzeme kullanacağım dedi. Efendim çıkmış malzeme kullandı. İkinci, üçüncü kalite malzeme kullandı. Ben de hakkımı istiyorum ya Rabbi diyenler sırada. Ya adamın sevabı kalmadı, ne olacak? İşte orada sahne şöyle. O zaman hakkına girdikleri günahlarından alınır. Bu sefer o hakkına girdikleri günahları o hak sahibine böyle haksızlık yapana yüklenir, yüklenir, yüklenir. O artık yükselir, yükselir, kocaman bir dağ olur. Bu sefer dağlar gibi sevaplarla ahirete gelmiştir. Ama haksızlık kul hakkından dolayı dağlar gibi sevabı eriyip bitmiş, bir de onların günahlarını yüklenmiştir. İşte bu kulun iflasıdır. Dolayısıyla biz toprağın altına girmeden önce elimizden geldiği kadar kul hakkına riayet edeceğiz. Kulluk bilincinde olacağız. Allah yokmuş gibi yaşamayacağız. Örneğimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin olduğunu bileceğiz. Başkalarını değil, onu bunu şunu bunu değil, topçusu, popçusu, efendim fenomeni, youtuberi, politikacısı, efendim dizi filmcisi, oyuncusu, şu bu değil. Bizim örneğimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Kurtuluşumuz o yönde. Çünkü o rahmet peygamberi. Çünkü o alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber. Allah'ın en sevgili kulu ve kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın en güzel örneği. Ondan başka örnek olur mu? Ondan başka örneğin peşine takıldığımız zaman sonu husrandır. Hayatımız da ahiretimiz de heba olup gider. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alan, Müslümanca yaşayan, ahirete de Müslümanca göç eden ve ahirette de Müslümanca muamele gören kullarından eylesin.